Türkiye güne çayla başlıyor. Türk halkı bu lezzeti seviyor.
Çay içiyor musunuz?
Çay içilmez mi çay ya? 3 bardak.
Sabah kahvaltı 2, en fazla 3 bardak.
Sabah, öğle, akşam çay içiyoruz.
8-10 bardak rahat tüketiyorum.
En fazla 2 tane, 2 bardak.
Çoğunluğun tercihi siyah çay gerçi ama yeşili, beyazı, organiği derken farklı çay çeşitleri de girdi hayatımıza.
Sadece kahvaltıda içiyorum. Diğer öğünlerde genelde bitki çaylarını tercih ediyorum.
Vallahi ortalama 15-20 bardak içiyorum.
Akşamları bir demlik tüketiyoruz arkadaşlar.
Modern yaşamın dayatmasıyla sallamasından demlik poşetine hızlı çözümler de el altında artık. Ama çaydanlıkta usulünce demlenen tavşan kanı bir bardak çayın yerini hiçbiri tutamaz.
Suyumuzu alıp sıcak bir şekilde içine sıcak tutmaya çalışıyoruz. Şurada 2 bardak çayımızı güzel bir şekilde şöyle içine boşaltıyoruz. Çay acil çıkması gerekirse çayı üzerinde şöyle sallandırıyoruz. Çayımız demlendi. Şöyle bırakıyoruz. 15-20 dakika sonra çok lezzetli bir çay doldurmuş olacağız.
Çay her şeyle iyi gider. Bir simit eşliğinde öğün kurtarır. Dumanı üstünde ince belli bardakta sohbetlere kapı açar. Akşam yemeğinin ağırlığını bastırır. Sınavlara hazırlanan öğrencilerin uykusuz gecelerine eşlik eder. Uzun yol şoförlerinin yoldaşıdır. Minikler için paşa çayıdır. Kimi bölgelerde kıtlama yapılarak içilir.
Çocukluğumuzun en büyük eğlencesi kıtlama şeker hazırlayıp bir damla damağımıza koyup ardından da çayı yudumlamaktı.
Çok küçük yaşlarda aslında çay içen bir insan değildim. Üniversite hayatıyla beraber çayla tanıştım. Öğrenci içeceği olduğu için biraz daha.
Bir ihtiyaç duymuşlar. Yıllardan beri içtiğimiz bir ihtiyaç, su gibi bir ihtiyaç duyduğumuz bir şeydir yani.
İçince insan rahatlıyor yani. Ağız tadı işte. Güzel bir şey yani.
Bu topraklarda çayın yaygınlaşması 19. yüzyıla dek uzanır. Ama çay tarımının başlangıcı için 1917 yılını beklemek gerekir. Doğu Karadeniz ikliminin uygun olması yüzünden bölge çay tarımına açılır. Çay tarımı ve sanayi uzun yıllar devlet tarafından desteklenir. İlk yaş çay yaprağı hasadı ve kuru çay üretimi 1938 yılında yapılır. Çay hayatımıza geç girmiştir belki ama tam girmiştir. Çaysız bir yaşam düşünülemez bile. Kendi geleneğini de oluşturmuştur kısa zamanda. Semaverinden porselen demliğine, otomatından soğuk çayına farklı biçimlerde tüketilir. Açığı, koyusu, şekerlisi, limonlusu derken herkes kendi çay lezzetini oluşturur.
Çay benim için çok önemli. Hani muhabbet varsa kesinlikle çay olmalı yanında.
Önce çayı demliğe koyduğun zaman da bir şöyle soğuk sudan geçirirsen çok daha lezzetli olur.
Mutlu oluyorum çay içtikçe. Ama tabii ki tok karnı içtiğim zaman daha çok keyif alıyorum.
10-15 bardak rahat içiyorum yani.
Çayla ilişkimize dair rakamlar, çayın toplumsal yaşamdaki önemini çarpıcı bir biçimde veriyor. Hanelerin %95'inde çay demleniyor. Günde 245 milyon bardak içilen çay, sudan sonra ikinci sırayı alıyor. Türkiye, kişi başına yılda 1250 bardak çayla dünya sıralamasında İngiltere ve İrlanda'yı geride bırakarak birinciliğini koruyor. Bu veriler son 3 yılda Türkiye çay pazarının çift haneli büyümesinin sırrını da açıklıyor. 18 milyar dolarlık dünya çay pazarında Türkiye üretim miktarıyla 5. sırada. Dünya çay üretiminin %6'sı Karadeniz topraklarından sağlanıyor. Çay sevgi ister. Hassas bir dokunuş, incelik bekler. İşin sırrı Doğu Karadeniz'in benzersiz doğasında, insanların çay bitkisiyle olan ilişkisinde aslında. Doğu Karadeniz çayın anavatanı değildir belki ama çay bitkisi bu bölgede adeta yeniden doğar. Bu coğrafyada onu zararlılardan korumak, hasat gününe sağlıklı ulaşmasını sağlamak için kimyevi maddelere, zehirlere gerek yoktur.
Burada çayın üzerine kar yağar. Dünyada çay yetiştirilen hiçbir yerde yoktur bu özellik. İşte bu nedenle lezzetlidir Karadeniz çayı, doğaldır. Kimyevi maddelerle kirlenmez, tüm lezzetini içinde saklar. Lezzetli çayın ana vatanı olan Doğu Karadeniz bölgesi ekmeğini çaydan çıkartır.
9'da iş başı yapıyoruz, içiyoruz akşama kadar. 10 tane 15 bardak içiyoruz.
Semaver çayını hiçbir şey tutmuyor tabii.
İçmediğimiz gün yok ki. Misafirlerle içiyoruz, müşterilerle içiyoruz, hepsiyle içiyoruz.
Günde sabahleyin bir demlik içiyorum, akşamleyin bir demlik içiyorum.
Çay hazır. Çay deyip de geçmemeli. Yalnızlığa iyi gelir. Onun demi muhabbeti de koyulaştırır. Üstelik sınıflar üstüdür çay. Yoksulu zengini aynı lezzette birleştirir. Konağa yöneltilen ilk sorudur. Çaydanlığın fokurdamadığı iş yeri eksik kalır. Sohbet ilerler, çaylar tazelenir.
Günde kaç bardak çay içiyorsunuz?
Valla 4-5 bardak içiyorum. 10-15 bardak içiyoruz günde ortalama.
Ben çok çay tüketen bir insan. <laughs> 10 bardağı aşıyor büyük ihtimalle. 10 bardaktan fazla içiyorumdur yani.
Ortalama 10 bardak diyebilirim yani. Su gibi vazgeçilmez bir şey benim için çay.
15 ile 20 dakika arası gerçek manada çayın lezzetine ulaşmak için 15 ve 20 dakika arası çay demlenme süresi vardır. 20 dakika sonra bir yarım saatlik bir kalma süresi vardır çayın içinde. Yarım saat sonra kendini bozar, lezzetini kaybedebilir. O yüzden zaten biz bu çay dolu da olsa yarım saat sonra o çayı dökeriz. Çünkü lezzetini kaybetmiş olur.
Usulüne uygun olarak demlenmiş bir bardak çayda mutluluğa dair bir şeyler vardır. Orhan Veli'nin dizelerindeki gibi. Çayın rengi ne kadar güzel, sabah sabah, açık havada. Hava ne kadar güzel, oğlan çocuk ne kadar güzel, çay ne kadar güzel.